1, 2, 3, 4, 5. Para tamam vallahi.
Bu da tamam. Gördün mü bak, iyi ki benim sözümü dinledin. Bu kadar parayı koparmak zor olmadı değil mi?
Vallahi helal olsun sana be sen. Akıllı kadınsın. Bana bak. Sen şimdi komisyon ayağına bu paranın da yarısını istemezsin değil mi?
Saçmalama. Beni ne ilgilendirir, o senin paran. Ne yapacaksın bu kadar parayla?
Vallahi bilmiyorum ki. Daha karar vermedim. Bakacağız. Ama önce seni güzel bir yemeğe çıkarırım ya.
Yalnız bu kadar kolay olacağını bilseydim daha fazla hissederdim. Yalnız helal olsun Gönül'e. Kızı için neleri göze alıyor. Gerçekten güçlü, sağlam bir kadınmış. Ne anneler var be. Biz seninle iyi bir ikili olduk değil mi?
Hı hı.
Ama bak bu performansını işle ilgili konularda da istiyorum senden. Sonuçta aklını karıştıracak bir şey kalmadı artık. Tamamen özgür bir adamsın. Benim istediğim gibi davranırsan bu paranın kat kat fazlasını kazanabiliriz seninle. Sen beni dinliyor musun? Uhu, dünyadan Tarık'a. Burada mısın?
Ha buradayım buradayım. Parayı ne yaparım diye düşünüyordum da. Dalmışım o yüzden. Hadi kalk. Hazır cebimiz canlıyı görmüşken biraz kafa dağıtalım. Şöyle eller havaya yapacak bir yer biliyor musun?
Ha şöyle ya. Sahalarda görmek istediğimiz Tarık. Bilmez olur muyum? Sen yeter ki iste.